Beyoğlu tarih boyu şıklığın, zerafetin neredeyse resmi merkezi olmuş bir yerdir, bir alandır. Bu kitaplara geçmiştir. Önemli insanların hatıralarında vardır ve buraya çıkılırken hep anlatılır. İnsanlar en güzel, en temiz, en yeni kostümleriyle, en iyi aksesuarlarıyla Beyoğlu'na çıkarlardı diye hep eskiler anlatırlar.
Benim gönlüm sarhoş,
Bu bir nostaljiyi canlandırmaya çalışıyoruz.
yıldızların altında.
Ama bu sadece bir nostalji değil, bir tarih aynı zamanda. Ve bu merkeze, Türkiye'nin bu merkezine bu anlamda dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Sevilmek ah ne hoştur, yıldızların altında.
Yapmak istediğimiz şey bu.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, altında. Bravo. Kağıtım, Samandıralım karına, yıllarca sürüşmeyecek. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin.